Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bileklik setimi, yani bileklik koleksiyonumu tanıtacağım. Rainbow Team koleksiyonumu. Öncelikle şunu söyleyeyim, benim bir tane Rainbow Loom Twister'ım var. Bunların sadece tığını göstereceğim ama bir tanesinin Loom Twister kutusunu göstereceğim. Az önce video çektim bunu. Çok uzun oldu ve YouTube kabul etmedi. Ondan dolayı da tekrar çekiyorum. Ondan dolayı da bir tanesini göstermeyeceğim arkadaşlar. İlk önce bu var arkadaşlar. Size bunu göstermiştim zaten tanıtımını. İkinci olarak Rainbow Team var. Loom Twister'da olduğuna dair tığlarım var. İki tane Loom Twister tığım ve bir adet Rainbow Team tığım. Ayrıca de benim tığım bu kadar değil, plastik tığım. Şimdiden bunları çıkartayım çünkü birazdan göreceksiniz zaten. Loom Twister takılarım, Rainbow Team takılarımın hepsi burada. Ay bir dakika. Şunu koymayı unuttum. Daha sonra söylediğim gibi sadece bir tanesini göstereceğim. Loom Twister var. 3000'li. Öncesi de 3000'li. Şey işte tahtam. Şurası kırıldı bunun. Böyle. Bir dakika, hemen şunu kapatayım. Daha sonra ise arkadaşlar benim tığlarımı, bilmem nelerimi koyduğum kutu bu kutu. Ayırdım arkadaşlar bu şekilde. Peki neden bunları aynı şekilde o hepsini bunun içine koymadım bunları dersiniz. Bunlar benim en sevdiğim tığım olduğu için bunları koymadım arkadaşlar. Ayrıyetten de şunu da şunu da alayım. Bunların hepsini. Bunların yüzünde de gülücük var. Bendeki Loom Twister'da sadece bir tanesinde böyle mini Loom çıktı. Bir tane onu da kaybettim zaten. Şurasını bilerek kırdım ben. Söyleyeyim. Bir şey demek istedim. Maviden de bir tane kırdım açıkçası. Evet, koydum. Daha sonra ise bunun içine de yaptığım şeyleri koyuyorum. Ve böyle mavi bir şeyim var. Bu az kaldı zaten. Burada yaptığım böyle bir baykuş gibi bir şey var. Ona çok uğraştım. Kendi kafamdan uydurdum. Uyumsuz bir pantolon var. Şöyle içinde yani bebeğinize falan da giydirebilirsiniz. Çünkü içine ayağı sığabilir. Benden bileklikler var işte burada. Şöyle şeyler meyler. Böyle şeyler. Bunlar var arkadaşlar bu tarafta da.
Bir dakika, burası çok dağınık olduğunun farkındayım. Baykuş falan var. Şöyle yaptığım bir kalpli bileklik var. Bunu yapılışını çekebilirim isterseniz. Böyle şey var. Kendi uydurduğum, kendim uydurduğum böyle bir şeker var. Böyle bir şey var. İnternetten baktım. Bunun da aynı şekilde işte böyle şeyler var burada da. Bunları da koyayım hemen. Daha sonra ise burada da böyle hiç sevmediğim iki renkli lastikler var. Çok fazla kullanmadım açıkçası. Kullanıyorum. Şöyle. Hepsi de pembemsi bir rengi var. Ondan dolayı ama pembeyi de çok seviyorum zaten ben. 10 TL'ye aldım. Şöyle bir kutu var. Aslında burada tığ ve mini loom vardı. Ben onları çıkardım. İçinde boncuk falan yoktu. Aslında onun içinde çok daha güzel renkler vardı. Ben hepsini çıkardım, kullandım, arkadaşlarıma verdim. İçine de böyle boş olan yerleri boncuk ve şuralara da kağıt koydum. Ve bunu söylediğim gibi 10 TL'ye almıştım. Daha sonra ise burada da tığlarım, yani şeylerim var, klipslerim. Burada hem C klipslerim var arkadaşlar, hem de S klipslerim var. Bunun içine önce lastiklerimi koydum, artık koymuyorum onun içine. Bir dakika. Önceden bir video çektiğim için C klipsi buraya koydum zaten. Yeniden buraya koyayım, belki tekrar çekerim. Ve işte renkli klipslerim var. Bunlar sadece S klips. Burada da yaptığım şöyle bir bileklik var. Burada da böyle çok eskiden yaptığım, hiç bozmadığım bileklik var. Ve isterseniz bunu da koyayım. Evet. Daha sonra burada da işte yine bir bileklik var ve ben aldığım şeylerin hepsini şeyin sakladığım için burada da işte böyle aldığım şeyler var. Böyle bir bileklik yapmıştım. Ablam yanlışlıkla bunu bozdu. Aslında tam koluma göreydi. Burada sarı renklerim var ama bunun içinden çıkan değil, bu başka bir sarı renk. Burada yapılışı var. Burada klips var. Burada işte bileklik yaptıklarım var. Bu şekilde. Bundan beyazlığı çıkmıştı, onu aldım ben. Artık yeter dedim, aldım. Şurada. Orada. Daha sonra burada da aldığım nasıl desem 1 liraya aldığım, 2,5 TL aldığım, 7,5 TL aldım ve 13 TL aldığım tüm paketler burada. Ve yarısının lastiği de döküldü. Ayrıca de yarısının paketlerini de hiç kullanmadım. Yani birazcık aldım ama kullanmış da oldum yani. Bu işte yedek lastiklerim var.
Söylediğim gibi bunların iki tane olmasının sebebi, iki tane Loom Twister'ın olmasının sebebi. Yeşil, mor, sarı ve kırmızı. Bu gül suyu kokuyor arkadaşlar. Bunların ikisi. Bu yeşil elma kokuyor. Bu limonlu sakız kokuyor. Bu bayağı bir çektiğinizde acı biber kokusu geliyor burnunuza. Bu da üzüm kokuyor. Ben en çok sevdiğim üzüm kokusu. Burada yaptığım bileklik var. Burada yaptığım kalpli bileklik var. Daha sonra ise diğer ikisinin tahtası var. Onu göstermem gerek yok. Bir ucunu göstermem yeterli bence. İşte şu. O da Loom Twister'ın diğer tahtası. Pembe o da. Burada da iki renkli lastiklerim var. Klips hala duruyor. Tığını aldım. Bunda pembe şu tığ çıkmıştı. İki renkli lastikler var. Burada ise üzüm kokan şeyim var. Az önce gösterdim. Kutunun içine koydum. Burada pembe var. Burada da düğmeler var. Çatal var. Çatalla çünkü farklı renk şeyler yaptıkları için. Burada işte simli lastikler, yeşil elma, çok acı biber, yani acı biber, limon sakız kokuyor. Bunu ben 8 euroya almıştım. Aynısından bir tane daha aldım ama bunun kapağı da kırıldı. Burada turuncu, lacivert, mor, pembe. Başka var mı? Kutunun gerisi de dağınık. Yani. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim Loom Twister koleksiyonum bu kadar. Görüşmek üzere.